Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi.
Seni öldüreceğim, işin bitti senin.
He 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 aynen aynen.
Bana bak polis, duyuyor musun beni?
Aynen öyle olur. He he. Evet evet.
Bitti senin işin, bitti.
Ya ne demezsin ya. Konuş konuş.
Buraya bir geleyim var ya, işini bitireceğim senin.
Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza, hala bana laf yapıyor.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper.
Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi.
Seni öldüreceğim, işin bitti senin.
He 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 aynen aynen.
Bana bak polis, duyuyor musun beni?
Aynen öyle olur. He he. Evet evet.
Bitti senin işin, bitti.
Ya ne demezsin ya. Konuş konuş.
Buraya bir geleyim var ya, işini bitireceğim senin.
Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper.
Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi.
Seni öldüreceğim, işin bitti senin.
He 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 aynen aynen.
Bana bak polis, duyuyor musun beni?
Aynen öyle olur. He he. Evet evet.
Bitti senin işin, bitti.
Ya ne demezsin ya. Konuş konuş.
Oraya bir geleyim var ya, işini bitireceğim senin.
Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper.
Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi.
Seni öldüreceğim, işin bitti senin.
He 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 aynen aynen.
Bana bak polis, duyuyor musun beni?
Aynen öyle olur. He he. Evet evet.
Bitti senin işin, bitti.
Ya ne demezsin ya. Konuş konuş.
Buraya bir geleyim var ya, işini bitireceğim senin.
Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper.
Evet evet.
Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi.
Seni öldüreceğim, işin bitti senin.
He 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 aynen aynen.
Bana bak polis, duyuyor musun beni?
Aynen öyle olur. He he. Evet evet.
Bitti senin işin, bitti.
Ya ne demezsin ya. Konuş konuş.
Oraya bir geleyim var ya, işini bitireceğim senin.
Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper.
Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi.
Seni öldüreceğim, işin bitti senin.
He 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 aynen aynen.
Bana bak polis, duyuyor musun beni?
Aynen öyle olur. He he. Evet evet.
Bitti senin işin, bitti.
Ya ne demezsin ya. Konuş konuş.
Buraya bir geleyim var ya, işini bitireceğim senin.
Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper.
Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi. He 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 aynen aynen. Aynen öyle olur. He he. Evet evet. Ya ne demezsin ya. Konuş konuş. Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper.
Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi.
Aynen aynen. Aynen öyle olur. Ya ne demezsin ya? Konuş konuş. Sonra öldürecekler zaten seni. Yiyeceğim seni. Hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper.
Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi.
Seni öldüreceğim. İşin bitti senin.
He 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 aynen aynen.
Bana bak polis, duyuyor musun beni?
Aynen öyle olur. He he. Evet evet.
Bitti senin işin, bitti.
Ya ne demezsin ya. Konuş konuş.
Buraya bir geleyim var ya, işini bitireceğim senin.
Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper.
Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi.
Seni öldüreceğim. İşin bitti senin.
He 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 aynen aynen.
Bana bak polis, duyuyor musun beni?
Aynen öyle olur. He he. Evet evet.
Bitti senin işin, bitti.
Ya ne demezsin ya. Konuş konuş.
Buraya bir geleyim var ya, işini bitireceğim senin.
Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi.
Seni öldüreceğim. İşin bitti senin.
He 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 aynen aynen.
Bana bak polis, duyuyor musun beni?
Aynen öyle olur. He he. Evet evet.
Bitti senin işin, bitti.
Ya ne demezsin ya. Konuş konuş.
Buraya bir geleyim var ya, işini bitireceğim senin.
Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper.
Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi.
İşin bitti senin.
<laughs> Aynen aynen.
Bana bak polis, duyuyor musun beni?
Aynen öyle olur. Evet evet.
Bitti senin işin, bitti.
Ya ne demezsin ya. Konuş konuş.
Buraya bir geleyim var ya, işini bitireceğim seni.
Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper.
Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi.
Seni öldüreceğim. İşin bitti senin.
He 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 aynen aynen.
Bana bak polis, duyuyor musun beni?
Aynen öyle olur. He he. Evet evet.
Bitti senin işin, bitti.
Ya ne demezsin ya. Konuş konuş.
Buraya bir geleyim var ya, işini bitireceğim senin.
Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi.
Seni öldüreceğim. İşin bitti senin.
He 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 aynen aynen.
Bana bak polis, duyuyor musun beni?
Aynen öyle olur. He he. Evet evet.
Bitti senin işin, bitti.
Ya ne demezsin ya. Konuş konuş.
Buraya bir geleyim var ya, işini bitireceğim senin.
Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper.